Başladım abi.
Bunu da sen al.
Kuzeyler başa bela ya. Kuzey GPR. Adını ne koysak diye kararsız kalıyoruz. Yani hakiki Türk GPR abi. Çakma makma değil yani, hakiki. Bu da hakiki Türk malı. Yani gözlerime baksalar yeter abi şöyle. Türk malı olup olmaz. Cihazımız boşlukta. Böyle şey.
Işığı Eren'e versene. Geniş alıyor mu ki? Tamam, görüyor görüyor, tamam.
Bak abi.
Oh. Tam burada.
Tam burada.
Aynen öyle.
Ben de dönerim muhtarım bak abi.
Bir tarafta.
Dur şeklini çizeceğim daha. Şuraya bir ışık var mı abi?
Ver.
Ya Rabbi. Aman yavrum.
Tam burada ne çıktı?
Bir şey çıktı. Kaya çıktı.
Dolgu mu?
Ha bu malzeme çıktı.
Böyle de kaya çıkmıyor geri.
Kepçenin ağzı girmedi. Kazamadık.
Ha veriyor boşluk burada. Geliyor.
Operatör uğraşmadı herhalde burada.
Evet.
Bak şöyle geldi. Buradan geri girdi. Bir basar indi. Muhtarım. Şuraya da 82 ekran değil de 102 ekran televizyon sığar ha. Buraya şöyle.
Muhtarın şeydeki ofisteki
Kasa gibi bir şey mi?
Yok, o büyük gelir. 101 ekran falan sığar. 120 de büyük gelir. Unutma söylediğim bak muhtarım.
Evet.
Oraya bir televizyon koyup video çekmeni istiyor. <laughs>
Sen de ki muhtarım buradan kaz buradan girilsin dersen ben oradan şey yaparım.
Sana televizyon fabrikası diyor kurarım diyor.
He.
<laughs> Anladın?
Anteni de tepede bağlar.
Eyvallah.
Uydumuz da var ha burada.
Ya.
Dikkat.
Gene buraya geldi. Gene buraya geldi. Bir kat oraya gitti, bir kat oraya gitti.
Gene bizim giriş burada.
İki kat dedim ya.
Evet.
Muhtarım. Ha nereydi fabrikamız abi?
Orada daha yukarıda.
Televizyon yukarıdaydı.
Ha burayı değil mi?
Hı hı.
Buraya 6 6 bir de kaç? 12 miydi abi?
Evet.
6'yı sen gir abi. 12'yi ben tamamlarım içinden odanı vurarak.
E tamam, nereden gireyim mesela?
İki kat.
Şurada.
Burada Allah'ın izniyle %99 oda çıkacak. %100 Allah'a mahsustur çünkü.
Yani buradan mı kazayım?
Etraf açılacak, giriş şurayı veriyor.
Vallahi muhtarım şurada ya. Şuralardan bir yerden girsin.
Kaçta?
Giriş burayı veriyor. Şu tarafları veriyor.
Buradan gel işte.
Evet.
Şuradan böyle bunu.
Aslında doğru yere kazmışsınız.
Evet.
Evet.
Bu toprağı da alsan aslında şuradaki şey çıkar ortaya.
Ha, bu kayayı böyle tıraşla git.
Aynen çıkar. Evet.
Altın var mı acaba? Bir de ona bak değil mi?
Tabii bak abi.
Bismillahirrahmanirrahim. Oo, güzel döndü ha.
Televizyonun olduğu yerde var.
Televizyon şuraydı.
Öyle.
Ha.
Televizyon biraz üst taraf.
Bir elime vuruyor geri dönüyor bak abi. Çarpıyı bozmamaya çalışıyor.
Gördün mü?
Muhtarım ışığı bir yaklaştırsana bir yakından. İzle bak muhtarım bir.
Çekecektik ya. <laughs> Ana.
Bir yer daha çok hızlanıyor.
Kırbaç gibi ses çıkarttı be.
Demin nasıl döndü değil mi abi?
Hele.
Bak tam üstüne geleyim. Bak.
Tam ayağının altında. Acaba diyorum kasa var mıdır orada ya? Şurada altta.
Bilmiyor da yani. Elimle güzel çeviriyorum ama değil mi?
Evet evet.
<laughs> Ayşe.
<laughs>
Çektin videosunu değil mi?
Bak. Bilyalar yeni açılıyor. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Abi bir taş hemen şuraya koyabilir miyiz? Şuraya.
Üstüne bir tane daha koyarsak.
Bir taş daha lazım şimdi.
Aynen. Şunu da atalım. Bir dakika. Heh.
İşlemeli bu. Tamam, biri şuraya.
Nereye?
Durun size ben bir şey yapacağım abi. İşlemeli. Başladı abi.
Başladı.
Az daha geri gidelim şöyle.
Başladı başladı.
Bir taş şuraya.
Abi ışığı ver bir dakika. Sana zahmet. Şu ne olabilir?
O da.
Yok.
Ya.
Kasa.
Light, light.
Light de olabilir.
Yok canım.
Light olabilir bak.
Ha.
Şurada bak şu 1
1.20'ye 2 2,5 metre. Değil mi? 1.20, 1.20.
1.20'ye 42 numara ayakkabı. 1
2 metre.
2
2.20.
2.20'ye 20 numara ayakkabı. Hadi tam üstten çekeyim ya abi şöyle. 1 20 şu 1 şu 2. Gördün değil mi abi?
Evet.
50 numara ayakkabı gibi.
Eyvallah.
Bir de şey yapayım, dur bakayım abi. Işığı vereyim şöyle. Bak bu şu an kemik var yani burada.
Hmm.
Mezar. Bak kolum dönüyor abi şu an. Bacak arası abi. Bak. Burası ayrı abi. Burada mezar var. Kemik. Şu bizim yere bak şuraya bir. İki tane da alt alta ya abi. Geçmeli ya. Bunların kafaları bu tarafa bakmış ama bura değil. Bunda bir şeyler var bak. Kollarında takı var bunun.
Ha.
Hı.
Bak bacak arası abi. Boyu da çok uzun değilmiş gene. Bak geri eline döndü. Düz yattığını düşün abi.
Hı.
Bu şekilde yatıyor. Yani şuraya şöyle yat abi.
Hı.
Bence bu LT'nin içinde abi. Ama şey de olabilir. Hani kaya mezarlarını şey yapıyorlar ya abi şöyle.
Hmm.
Mezar yeri.
Havuz gibi. Heh, havuz.
Onun gibi de olabilir.
Sedir.
Sedirli de olabilir.
Aynen.
Light de olabilir, sedirli de olabilir. Bir burada, bir şurada. İki kat abi burası.
Bak
Çok da güzel malzeme var.
ne güzel işaret vermişler.
Heh, işaretleri çektin mi abi?
Çektim, şunu çektim.
Hepsini.
Onları da verdim, çektim.
Ha iyi.
Bak.
Onu çektim abi.
Bir de çizgi yapmış.
İki oda.
O zaman bunun girişi dediğimiz gibi gene buradan muhtemelen sen doğru girmiş.
Ha oradan girelim.
Aynen öyle. Bu toprak dökülürse böyle
Oradan giriş buldum buldum. Bulmadımsa ne yapalım?
hemen arıyorsun.
Ne?
Arıyorsun bizi. Bulamadım bunu.
Veya sizin şey gelerse ama gelsin ancak.
Cihaz ya. Cihaz bu ya.
1 metre. 1.20. Kanıtlar.
Vallahi.
Yok, kepçe var ya hemen şuradan.
İki tane odamız var burada. Çok da net. Tam buraya denk geliyor abi. Tam buraya denk geliyor.
Zaten o çubukçu da tam burada duruyor. Çubuğu dönüyor. O Diyarbakır'dan geldi.
Evet.
Bugün de döndürdük ya. Burada döndük.
Aa, döndürük abi. Biz yine döndürük. <laughs>